Herkese merhaba, Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli bir sebze tarifi olan kabak lazanya tarifi vereceğim. İlk önce bir orta boy soğanı küçük küçük küp küp doğrayıp üç dört dakika soteledikten sonra iki yüz elli gram kadar kıymamızı da ekleyip soteliyoruz. İyice ezerek kıymamızı pişiriyoruz. Üzerine tuzunu ve karabiberini ekliyoruz. Ve yaklaşık yarım şişe kadar domates sosunu ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz sosumuzu. Bu da yaklaşık bir buçuk su bardağına denk geliyor. İstiyorsanız üç dört tane de domates rendeleyebilirsiniz. Domates sosunuz yoksa. İçerisine bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ekledikten sonra sosumuzu iyice karıştırıyoruz ve kısık ateşte pişmeye bırakacağız. Bu sosumuz pişerken biz de bir yandan beşamel sosumuzu yapmaya başlayalım. Burada iki yemek kaşığı kadar tereyağını çok az sıvı yağ ile birlikte erittikten sonra üç yemek kaşığı kadar unumuzu ekleyip unun kokusu çıkana kadar karıştırarak pişiriyoruz. İçerisine iki su bardağı kadar sütümüzü ekledikten sonra kıvam alana kadar karıştırarak beşamel sosumuzu pişiriyoruz. En sonunda içerisine çok az miktarda tuz ekliyoruz. Sürekli karıştırarak pişirdiğimiz beşamel sosumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Tuzunu da ekledikten sonra bir kenara alıyoruz. Tepsimi daha önceden çok az sıvı yağ ile yağlamıştım. Kabaklarımı böyle ince uzun şeritler halinde kestim, dilimledim. En alt tabakasına kabaklarımızı yerleştiriyoruz. Daha öncesinde tuz ve karabiber ile tatlandırmıştım. üç sıra kabak, üç sıra beşamel sos, üç sıra da kıymalı sosumuzdan olacak şekilde üç kat şeklinde kabak lazanyamızı hazırlayacağız. Şöyle bir karıştırdıktan sonra beşamel sosumuzu kabaklarımızın üzerine eşit gelecek şekilde kaşık yardımıyla iyice yayacağız.
Daha sonra kıymalı sosumu eşit şekilde üzerine yayıyorum. Ve bu şekilde üç kat olacak şekilde hepsini hazırladım ve en üst katına da kalan kıymalı domates sosumu ekledim. Ve her tarafına eşit gelecek şekilde yaydım. Fırınımı iki yüz dereceye önceden ayarlamıştım. Üzerine kaşar peyniri serptim ve iki yüz derecelik fırında bir saat kadar pişirdim. Alüminyum folyo ile kapattıktan sonra. Daha sonra çıkartıp servis etmeden önce üzerine üç tane uzun şekilde olacak şekilde milföy hamuru yerleştirip üzerine yumurta sarısı sürdüm ve servis etmeden önce tekrar fırına verdim ve milföyler pişene kadar bu şekilde fırında tuttum. Pişmiş hali bu şekilde. Umarım siz bu tarifi beğenirsiniz. Biz çok beğendik. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.